Hepinize merhaba arkadaşlar. Stumble Guys'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu videoda bakalım Stumble Guys'da başımıza ne gelecek, birinci olabilecek miyiz? Arkadaşlar oyunumuza geçmezden önce kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi ve yorum kısmından da yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Bu arada bir etkinlik gelmiş, bakalım köpek balığı etkinliği falan böyle e, korsan gemisiyle savaş falan. Bakalım başımıza ne gelecek. Evet, haritamız yükleniyor şu an. Bak merak ettim ya. Yeni güncelleme ile gelmiş. Evet. Shark Attacks. Evet. Devam edelim bakalım. Devam ki. Let's go. Hop. Oğlum bu ne lan böyle? Bidonlar falan patlıyor ya. Oo lan oğlum. Yavaş. Az kalsın ilk turdan yeniliyorduk. Oğlum dur yavaş. Lan hayır hayır hayır. Son anda. Son anda suya düşüyorduk. Oğlum köpek balığı lan. <laughs> İlk turdan yenildik ya. Neyse olsun. Ş- Arkadaş bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Dur bir daha bir daha da deneyelim şansımızı, bakalım bu kez ne olacak. Yani ilk turdan yenildik. Neyse sorun yok, bir daha oynayalım bakalım. Şu köpek balıklarına dikkat etmem lazım ya. Yani hem e, şuradan korsan gemisinden bomba falan fırlatıyorlar ve bidonlar da patlıyor. Oğlum bir durun la. Bak bak şurada köpek balığına bak. Köpek balığı bile... Lan oğlum yavaş. Evet kazandık. Köpek balığı bile patlıyor ya. İçinde bomba var köpek balığının. <laughs> Neyse o zaman birinci tur bittiğine göre geçelim ikinci turumuza, bakalım başımıza ne gelecek. Arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan kanalıma abone olun. Kanalımız büyüsün. Evet. Haritamız yükleniyor şu an. Galiba üç turun üçü de aynı ya. Shark köpek balığı etkinliğiymiş. Evet. Devam edelim. Oğlum bak itmeyin beni. Şuradan G G diyelim.
La oğlum yavaş. Nereye bakacağımı şaşırdım ya. Bir bomba geliyor, bir köpek balığı patlıyor. Oğlum evet, kazandık. Güzel güzel. O zaman son tur, üçüncü turda bakalım. Birinci olabilecek miyiz? Evet, şu anda üçüncü tur yükleniyor. Bakalım birinci olmaya çalışacağım ya. Yani dikkatli oynarsam birinci olurum. Kaç kişi kalmış? altı kişi kaldı, evet. Bakalım. Dikkatli bir şekilde oynayalım. Evet. Oğlum köpek balığı geldi. Bak bak bak, patlıyor. Oğlum. Lan. Hayır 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 hayır. Oy, son anda. La oğlum. Dur dur dur. Dikkat edelim de düşmeyelim aşağıya ya. La oğlum git buradan, itme beni. Çok sıkıntılı yerdeyim ya ben. Lan. Evet. Oğlum bu batıyor mu lan öyle? Bu ne ki böyle? Lan lan lan, batıyormuş o. La yapma be. Yenildik ya. Oğlum şuna baksana ya. Batmıyor mu ki şunda? Ya zıplıyor da ondan batayım, batmıyormuş. Ya adamdaki şansa bak. Adam çözmüş oyunu. Neyse arkadaşlar, sorun yok. Dur şuradan ayrılalım. Evet, bir etkinlik daha var. Nerf Zero. Yaz etkinliği galiba bu ya. Şöyle köpek balığı falan, Nerf falan. Su savaşları. Evet. Oyuncular bekleniyor. Ya orada ben yanlış yaptım ya. Zıplamam gerekti. Neyse. Bakalım şu Nerf etkinliğinde birinci olabilecek miyim? Oo, Blaster Base Zero. Hayatta kal. Oğlum. Lan. Nerf savaşları, dur.
Dur şuna vurayım. Oğlum sık sık sık. Adam ölecek. Evet vurduk, güzel. La oğlum bu da buradan sıkıyor bana. Kaç kaç kaç. Canım az kaldı. Oğlum. Gir şuraya. Şu neymiş böyle? Oo, bu daha iyi bir silahmış ya. Bu ne ki böyle? Bomba mı fırlatıyor? La oğlum dur. Evet, son anda kazandık. Güzel. Devam edelim bakalım. Yani birinci olmaya çalışacağım ya. Cidden çok pro oyuncular var. Yani ben de fena sayılmam. Evet, devam ediyoruz şu an. Sık lan şuna, sık. Dur şu soru işareti, işaretine bir bakalım. Ha, şu seri bir şekilde sıkıyormuş şu silah. Şuradan kalkanımızı aldık. Devam edelim. Evet. Bak iyi silahmış ya bu. Seri seri sıkıyor. La oğlum. Koş koş. Bak bak bunu şuna. Arkamdan geliyor ya. Sıka sıka geliyor. Şuradan kalkanımızı alalım. Evet. Silahı değişmeye gerek yok ya. Zaten silah iyi. Pompalı falan vermesin de. Hani yanlışlıkla şu soru işaretine tıklarsam pompalı verir. Şu daha iyi. Şöyle seri seri sıkıyor. Dur şurada bekleyelim. Kalkanı alacağım ya ben. Evet güzel. Şuradan mermiyi değiş. Evet güzel. Oğlum bir versus bir kaldık. Evet güzel. Güzel kazandık ya. Mücadelenin galibi biz olduk. Bak güzeldi, sevdim burayı. Son tur bakalım kim kazanacak. Evet. Kaç kişi kaldı ya? yedi kişi kalmış.
Hop. Evet. Şuradan şuraya bir girelim. Lan ayıcık. Bakalım. Şuradan bir kalkanımızı alalım da devam edelim. Bu neymiş böyle? Galiba o can. Can veriyor. Ya oğlum bir silah iyi değil ki. Dur şuradan şunu alacağım. Hop. Evet. Sık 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 oğlum, sık sık. Güzel güzel. Şuraya pusacağım ben ya. Dur mermiyi değişelim. La oğlum. <laughs> Şaka gibi ya oğlum, adam bizle. La bir sabit dursan oğlum. Şuradan kalkan al. Güzel. Ölümsüz olduk şu an. Devam edelim. Lan geber oğlum, geber geber. Adam ölmek bilmiyor ya. La ölsene oğlum, kırmızı alan geldi. Şuradan kalkan al. Koş koş koş. Evet. Silahımız iyi ya. Şu soru işaretine en iyisi gitmeyelim. Yani bundan daha iyi bir silah olamaz. Şura bir yere pusacağım ya. <laughs> Oğlum ne oluyor? Kırmızı alan geliyor. Hop şuradan zıplayalım. Evet. Şuradan kalkan alalım. Güzel güzel. Dur şuna sıkalım. Oğlum öl lan öl. Evet güzel vurduk onu. Devam ki devam ki. Durmak yok. Şu adamın canı az. Lan oğlum ölsene ya. Adam kedi gibi dokuz canlı. Evet öldürdük şunu. Bas bas. Hop. Güzel evet. Şuradan kalkanımızı alalım. La oğlum zıplayamadık ya oraya. Tutunamadım oraya. La kaç kişi kaldık? Sünger Bob'un Patrick mi la o? Sünger Bob'da şu Patrick'miş.
Adamın canı az. Oğlum avantaj onda ya. Cidden çekişmeli bir maç gidiyor ya. Lan oğlum ölsene ya. Kırmızı bölge, kırmızı bölge, canım az. Lan oğlum hayır hayır. Yanlışlıkla kırmızı bölgeye gittim ya. Alan daralıyor. Bakalım bu çekişmenin galibi kim olacak? La alan geliyor oğlum, alan. Yapma be. O kadar gelmiştim ya. Arkadaş oğlum bunlar birbirine sıkmıyor ki ya. Baksanıza. Yok sıkıyormuş. Neyse arkadaşlar yenildik olsun. Güzel bir çekişmeli maçtı ama kazanamadık ya. Neyse sorun yok. Şuradan bir çark çevireceğim sizler için bakalım. Şu çark sizlere gelsin. Ücretsiz bir çarkmış. Evet. Şans çarkı. Bari buradan güzel bir şey çıksın ya. E işte yani. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Ben cidden çok eğlendim. Yani kazanamadık ama en azından eğlendik. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir, keyif almışsınızdır. Kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olun. Video beğenin ve yorum kısmından da yorumlarınızı yazın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.